O da gitmiş mi maça peki?
O da gitmiş maça abi tabii.
Tamam Kemal, sonra görüşürüz.
Of, şuna bak.
Ayşegül?
Ne?
Ne oldu?
Ne ne oldu? Bir şey mi olması lazım? E, bir şey olmadı.
Beni görünce saklandın.
Ben? Yok canım. N- niye saklanayım?
Hiç saklamaya çalışma Ayşegül. Doğru söyle, benden mi sıkıldın?
Saçmalama Selim, senden sıkılmam mümkün mü sence?
Oğlum Selim, dışarıda acayip bir şey var, görmen lazım.
Ne oldu?
Ya Tuğçe babası yeni araba almış.
Araba mı?
Evet, hem de senin en sevdiğinden.
Yapma ya.
Evet. Hadi abi, hadi. Hadi abi.
Al Ayşegül, bunlar sana, sonra görüşürüz. Nerede araba, nerede?
Oh ne harika. Önce sivilce, şimdi de Tuğçe'nin yeni arabası. Of of.
Ay arkadaşlar çok sağ olun. İlginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da korkuyorum bu hayranlık dolu bakışlarınızdan dolayı. Nazar değecek diye. Ya o yüzden sizden bir şey rica edeceğim. Nazar etmeyin ne olur. Çalışın sizin de olur. E ama çalışın dediysem şöyle bir on beş sene dolgun maaşla. E anca alırsınız bu arabayı. <laughs> Ne haber Selim?
İyidir Tuğçe, senden?
Ay ne olsun işte. Babamın yüz küsür bin avroya aldığı arabada öyle oturup keyif yapıyorum. Gelsene.
Hadi oğlum, bu fırsat kaçmaz, manyak mısın?
Yok sağ ol.
Ya şoför in aşağı.
Oğlum enayilik etme.
Gel canım sen direksiyona otur.
İnsanın eline bir kere geçer fırsat. Hadi abi hadi.
Ya yok beyler, sağ olun. Ya,
Yok ben sağ olunmuş falan. Hadi abi bin şuraya hadi.
ya yok abi.
Hadi abi hadi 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 bin.
İyi ben de yana oturayım. <laughs> Bak bardaklığı da var. <laughs> Çok güzel değil mi? Aa. Canım bak. Güzel değil mi canım?
Hı.
Çok güzel değil mi Selim? Bak göstergelerine bak ne kadar güzel.
Ya tepemde kocaman bir sivilce, Tuğçe'nin arabasının içinde Selim ve darmadağın olmuş bir ödevim var. Ne kadar güzel bir gün ya, ne kadar güzel. Bari en azından ödevimi düzelteyim.
Alo, Ayşegül?
Alo Melda hala, ya hazırladığım ödevi sihirle düzeltmeye çalışıyorum ama bir türlü olmuyor.
E düzeltemezsin tabii. O kutu plastik, sihir işlemez.
İşte bu süper bir haber, süper.
Hah, ben de her yerde seni arıyordum.
Biliyorum nasıl aradığını, hatta nerede aradığını da. Torpido gözünde. Ay ya da dur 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 dur, direksiyon üstünde. Ay ya da dur gaz pedalında. E bir de Tuğçe'nin sana sarılan kollarında arasaydın tam olacaktı.
Tamam Ayşegül, özür dilerim. Cenk zorla bindirdi, yoksa binmezdim biliyorsun. Ne güzel şapka.
Dokunma.
Niye?
Ee,
Ayşegül, sırf Tuğçe'nin arabasına bindim diye bana mesafe mi koyuyorsun?
e, evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.